Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farmakoloji ile ilgili temel kavramlardan bahsedeceğiz. Farmakoloji, ilaçların etkisini, özelliklerini ve tedavide kullanışlarını inceleyen bir bilim dalıdır. Yunanca ilaç anlamına gelen farmakon ve bilgi anlamına gelen logos kelimelerinden üremiştir. Farmakolojinin ana konusu ilaçlardır. Kısaca ilaç bilimi olan farmakolojinin geniş tanımı, ilaçların kaynaklarını, kimyasal ve fiziksel özelliklerini, vücuda alınışlarını, etkilerini, etki şekillerini ve hastaya verilecek hale getirilme yöntemlerini araştıran bilim dalıdır. Bu tanımdan yola çıkarak farmakolojinin bölümlerini inceleyelim. Farmakokinetik. Farmakokinetik ilaçların vücuttaki hareketidir. İlaçların canlıda emilim, dağılım, metabolizma ve atılımını inceleyen bilim dalıdır. Farmakodinamik, ilaçların canlı üzerindeki etkilerini inceler. İlaçların canlılardaki fizyolojik, biyokimyasal etkilerini ve etki mekanizmalarını inceleyen bilim dalıdır. Farmakoterapi, ilaçların hastalıkların tedavisinde ve profilaksisinde kullanılmasını inceleyen bilim dalıdır. Klinik farmakoloji, yeni ilaçların bulunması ve geliştirilmesi amacıyla deney hayvanlarında incelenmiş kimyasal maddelerin normal ve hasta insanlarda uygulanmasını ve sonuçların değerlendirilmesini inceleyen bilim dalıdır. Biyofarmasötik, hazırlanan ilaç biçiminin vücuttaki farmakokinetiği ve etkisi arasında ilişkiyi inceleyen bilim dalıdır. Farmakolojinin bölümlerine devam edelim. Toksikoloji, ilaçlarla veya diğer kimyasal maddelerle oluşan zehirlenmeleri, zehirli maddelerin yapısını, özelliklerini, etki mekanizmalarını, zehirlenme belirtilerini ve tedavilerini inceleyen bilim dalıdır. Toksik maddelere karşı antidot hazırlanması da toksikolojinin alanıdır. Kemoterapi, insan vücudunu istila eden parazit, mikroorganizma, bakteri ve neoplazmaların neden olduğu hastalıkların ilaçla tedavisi için uğraşan bir bilim dalıdır. Konumuz ilaç olduğuna göre Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu tanımdan bahsedelim. Dünya Sağlık Örgütü ilacı fizyolojik sistemleri ve patolojik durumları alanın yararı için değiştirmek veya incelemek amacıyla kullanılabilen bir maddedir şeklinde tanımlamıştır. Bu kapsamda ilaçla ilgili terimlerden bahsedelim. Doz, bir defada verilen ilaç miktarıdır. Günlük doz, gün boyunca verilmesi tavsiye edilen ilaç miktarıdır. 24 saat boyunca verilmesi gereken ilaç miktarı da günlük doz olarak tanımlıyoruz.
Yan etki, tüm ilaçların istenen etkileri yanında istenmeyen etkileri de görülür. Biz buna yan etki olarak tanımlıyoruz. Toksik etki, ilaçların farmakodinamik etkilerinin şiddetlenmesine bağlı, hasta için hoş olmayan, rahatsızlık veren ve hatta ölümüne neden olan etkidir. Yan etkiler de toksik etki sayılabilir ama toksik etkiler daha şiddetli yan etkiler olarak görülür. Yan etkiye örnek verecek olursak, anemi tedavisinde kullanılan demir ilaçlarının ağızda pas tadı bırakması bir yan etkidir. Antibiyotiklerin mide bulantısı yapması bir yan etkidir. Antidepresanların baş ağrısı oluşturması bir yan etkidir. Emniyet aralığı, ilacın tedavi dozu ile toksik doz gösteren arasındaki mesafeye denir. Tekrar edelim. Emniyet aralığı, ilacın tedavi dozu ile toksik etki gösteren dozu arasındaki mesafeyi emniyet aralığı olarak tanımlıyoruz. Emniyet aralığı niye önemli? Bir ilacın emniyet aralığı ne kadar genişse yan etkilerin görülme olasılığı o kadar azdır. Emniyet aralığı dar olan ilaçlarda yan etkilerin ve toksik etkilerin görülme olasılığı daha fazladır. Endikasyon ve kontraendikasyon. Endikasyon ilacın kullanım amacına yönelik etkilere denir. Tam zıttı olan kontraendikasyon ise ilacın kullanılmaması gereken durumlardır. Endikasyon ilacın kullanılması gereken durumlar, kontraendikasyon ilacın kullanılmaması gereken durumlardır. Örneklendirelim. Aspirin mide mukozasını tahriş eder. Bu bir yan etkidir. Ama aynı zamanda aspirinin antienflamatuar etkisi vardır. Bu yüzden romatizmal hastalıklarda kullanılır. Aspirinin romatizmal hastalıklarda kullanılması endikasyondur. Aspirin mide mukozasını tahriş ettiğinden dolayı mide ülserinde kullanılmaz. Aspirin mide ülserinde kullanılmaması kontraindikasyondur. Rezistans, mikroorganizmaların özelliklerine bağlı olarak ilaçlara direnç geliştirmesi ve ilaçların etkisiz kalması durumudur. Antibiyotiklerin düzensiz kullanılması, gerekmediği durumlarda kullanılması mikroorganizmalar üzerinde rezistans oluşturur. Yani antibiyotiklere karşı direnç geliştirmelerine neden olur. Tolerans, ilacın devamlı kullanımında normal şartlarda alınan cevabın gittikçe azalmasıdır. Birey normal şartlarda almış olduğu cevabı tekrar yaşamak için ilacın dozunu arttırma davranışında bulunur.
İlaçlarla tedavi yaparken dikkat etmemiz gereken 7 tane kuralımız var. Uygun ilaç kullanma ilkeleri. Bunları tekrar edelim. Uygun ilaç, uygun hastada, uygun dozda, uygun zamanda, uygun aralıklarla, uygun yol ile uygun hastalık için kullanılmalıdır. İlaçlarla tedavi, 5 çeşit ilaçlarla tedavi şeklimiz var. Ampirik tedavi, ilkel bir tedavi yöntemidir. Bilimsel altyapısı olmayan bu tedavi şekli, hastalığın sebebini, oluşum mekanizmasını, ilacın hastalığa etkisini ve etki şeklini bilmeden yapılan tedavidir. Halk arasında deneme yanılma yoluyla elde edilen bilgilerle yapılır. Örneğin nasıra domates bağlanması, kanayan yere şeker dökülmesi, tütün basılması gibi. Semptomatik tedavi adından da anlaşılacağı gibi belirtilere yönelik yapılan bir tedavidir. Hastalığın nedenini ortadan kaldırmadan o anki bulgu ve belirtileri gidermek için ilaçlarla yapılan tedavidir. Örneğin diş çürüğünde ağrıyı geçirmek için analjezik verilmesi bu tür bir tedavidir. Yine tonsilitte görülen yüksek ateşi gidermek için antipiretik yani ateş düşürücü ilaç verilmesi semptomatik tedaviye bir örnektir. Radikal tedavi. İlaçlarla hastalığın nedeninin tamamen ortadan kaldırılmasına denir. Örneğin tonsilitte antibiyotikle tedavi edilmesi radikal bir tedavidir. Profilaktik tedavi, koruyucu tedavi. Hastalıklardan korunmak için yapılan ilaç uygulamasıdır. Aşı uygulaması profilaktik bir tedavidir. İkame tedavi. Vücutta eksikliği görülen maddelerin eksikliğini gidermek için yapılan ilaç uygulamasıdır. Örneğin insülin uygulaması ikame bir tedavidir. Hazırlanış şekillerine göre ilaçları 3 grupta topluyoruz. Majistral ilaç, ofisinal ilaç, müstahzar ilaç. Majistral ilaçta ilaç bileşimi doktor tarafından reçeteye açıkça yazılması ile eczanede eczacılar tarafından yapılan ilaçtır. Ofisinal ilaç ise her ülkenin farmakopesinde kayıtlı olan ve eczanelerde hazır olarak bulunan veya istendiğinde farmakopedeki formüle göre hazırlanan ilaçlardır. Müstahzar ilaç, Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı ilaç firmaları tarafından tıbbi ve teknik kurallara uygun üretilip özel ad ve ambalajla satışa sunulan hazır fabrikasyon ilaçlardır. İlaç kaynakları. İlaç kaynakları doğal kaynaklı ilaçlar, sentez ilaçlar, DNA rekombinasyonu ilaçları olarak 3 gruptadır. Doğal kaynaklı ilaçlar, bitkisel kaynaklı ilaçlar, hayvansal kaynaklı ilaçlar, mineral kaynaklı ilaçlar, mikroorganizma kaynaklı ilaçlar olarak 4 grupta karşımıza çıkıyor. Şimdi bunları inceleyelim. Bitkiler günümüzde birçok Bitkisel ilaçlar günümüzde birçok bitkisel kaynaktan elde edilmektedir. İlaç yapımında bitkilerin kökleri, tohumları, yaprakları, öz suları, kabukları kullanılmaktadır. Örneklendirelim. Söğüt ağacının kabuğundan salisilik asit elde edilmekte ve aspirin yapımında kullanılmaktadır. Haşhaş bitkisinin tohumlarından morfin üretilir. Atropona belladonna bitkisinden atropin üretilir. Hayvansal kaynaklı ilaçlar. Hayvanlar genellikle hormon ve enzim tipindeki ilaçların yapımında ve antitoksinlerin yapımında kullanılır. Örnek olarak tiroid hormonunu örnek verebiliriz. Yine sığırdan elde edilen insülini örnek verebiliriz. Akrep ve yılandan elde edilen antitoksinleri örnek verebiliriz. Mineral kaynaklı ilaçlar iyot, sodyum klorür, potasyum klorür, magnezyum oksit, magnezyum sülfat gibi, gibi maddelerdir bunlar. Mikroorganizma kaynaklı ilaçlar, küf mantarından elde edilen penisilinler ve çeşitli mikroorganizmalar, çeşitli antibiyotikler mikroorganizmalardan elde edilir. Sentez ilaçlar, kimyasal yöntemlerle elde edilen ilaçlardır. Bir bölümü tamamen sentez yoluyla elde edilir. Bir bölümü ise doğal kaynaklardan elde edilen molekülün üzerinde bir takım kimyasal değişiklikler yapılarak kazanılır. Bu maddelere yarı sentetik maddeler denir. Bugün pazarlanan ilaçların çoğu sentetik olarak üretilmektedir. Vitaminler, steroidler, narkotikler ve diğer birçok ilacın sentetik formu geniş olarak kullanılmaktadır. DNA rekombinasyonu ilaçları. İnsan ve deney hayvanlarından belirli bir etkin maddeyi sentez eden hücrelerden alınan DNA molekülünü çeşitli işlemlerden geçirerek kolay üretilen bir mikroorganizmanın sitoplazması içine yerleştirilip insan ve hayvanın sentezlediği aynı etken maddenin o mikroorganizma tarafından üretilmesi işlemidir. Bu teknik ile insan interferonları, büyüme hormonu ve bazı aşılar hazırlanmaktadır. Bugün anlatacaklarımız bu kadar. Birkaç tane değerlendirme sorusuyla konuyu tekrar edelim. İlaçların canlıda emilim, dağılım, metabolizma ve atılımını inceleyen bilim dalı hangisidir? A. Kemoterapi, B. Farmakodinami, C. Toksikoloji, D. Farmakokinetik, E. Farmakoterapi. Cevap D şıkkı farmakokinetik. İlacın vücuda verildikten sonra istenen etkilerin yanında istenmeyen etki göstermesine ne ad verilir? A. İdiosenkrezi, B. Kanserojenik etki, C. Mutajenik etki, D. Yan etki, E. Farmakodependans. Cevap D şıkkı yan etki.
Aşağıdakilerden hangisi ilaçların elde edildiği kaynaklardan değildir? Bitkiler, hayvanlar, sentetik maddeler, mineraller, interferonlar. Cevap E şıkkı interferonlar. Aşağıdakilerden hangisi hastalıkların nedenini ortadan kaldırmadan bulgu ve belirtilerini gidermek için yapılan tedavidir? A. Ampirik tedavi, B. Semptomatik tedavi, C. Radikal tedavi, D. Profilaktik tedavi, E. İkame tedavi. Cevap B şıkkı semptomatik tedavi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.